Bugün sizlerle beraber yeni çıkan şeyleri deniyoruz. İki tane ürünüm var. <laughs> Burada birincisi böyle mor bir Torku'nun şey, ben şeyli aldım, fındık kremalı aldım. Başka çeşitleri de vardı, tam hatırlamıyorum. Bir de böyle kakao aromalı Migo'nun mısır ve pirinç patlağı. İlk önce bunu deneyeceğim. Yanına su almadım. <coughs> Hemen öksürmeye başladık. Şunu deniyorum ilk önce. Söyledim zaten. Bakalım tadı nasıl. Çok merak ediyorum. Daha önce hiç denememiştim. Denenler varsa yorumlar kapalı. Kokmuyor bu arada. Ya kokuyor. Artık çok fazla uzatmayalım bence. İçinde bayağı yoğun. Tavsiye ederim. A yüz birlerde bulunuyor. Söylemek istiyorum. Bayağı bol dolgusu var. İçini görebiliyor musunuz? Güzel. Şimdi sırada bu var. Bunu ıı, bakalım kakao aromalı diyor. Deneyelim hemen. O yoğun bir kokusu, kokusu var. Ne kokusu olduğunu bilmiyorum tabii ki. Güzel. Yani normal olur ya. O tatsız tuz ama bu baya güzel. Bunu tavsiye ediyorum. Çünkü baya ne yoğun geliyor. Üstünde de sosu mevcut. Gördüğünüz gibi bu kadar diyorum. Görüşmek üzere.